Evet, en son burada kalmıştık. Şu ağacı bir yok edelim bence. Çünkü burayla işimiz kalmadı. En sonki bölümde buraların hepsinin topraklarını zaten toplamıştık. Daha fazla toprağa ihtiyacımız olursa da ya ortadan falan çıkar zaten. Yani alanla alakalı problemimiz yok şu anlık. K D yedi elmas üyeliğe yükseltmiş. Teşekkür ederim K D yedi. Adam kemik kitle yazdı yayının başında. Yoksa yeni kemik kitle mi oluşuyor? Kapı sayacı on üç desin ama sıfırlanmıyor mu? Önceki bölümde her kapıdan geçtiğimde saydınız ve köylü benim evimde şu anda. Neyse şunu bir kıralım. Her gün izliyorum, çok iyisin. Teşekkür ederim. Her gün de video atmaya çalışıyorum. Yayınlar olsun, yayın kesitleri olsun, ana kanal olsun. Habire bir şeyler yapıp yapıp duruyorum. Ee, umarım hoşunuza gidiyordur bunlardan. Düşünmüyorum. Lan bir an karanlıktayım gibi oldu. Garip. Neyse tamam, şunları at bir. Şuradan odunları almak istiyorum. Burayı yok edeceğim. Çok kötü duruyor çünkü. Önceki bölümde hatırlarsanız zaten buradan toprak elde etmiştik. Hemen şuradan yumurtayı atsam. Basket atamadım. Neyse olsun olsun, sıkıntı değil. Bunları da bu arada çoğaltalım. Bunları bayağıdır ellemiyoruz. Birazcık çit bulalım. Şurayı genişletecektik zaten. Çitlerle beraber genişletiriz. Ardından da daha fazla koyunumuz, ineğimiz ve tavuğumuz olur. Simetrik değil oğlum, yok, yok ediyorum zaten. Simetrik olup olmaması önemli değil. Poppy Playtime ne zaman gelir? Oynadık ya, bitirdik. Hatta Türkiye'de ilk bitiren bizdik yani. Canlı yayında e, Kick'te oynadık. Ha kaçırdım diyorsan kesit kanalına attım. Tek blok kaç binde? Hemen şurayı kırayım, ondan sonra bakalım olur mu? dokuz bin beş yüz falandı galiba. Eşyaları neden büyülemiyorsun? Çünkü kitabımız yok şu an. Yani e, aslında şeker kamışı bulsak üretebiliriz. Çünkü ineğimiz var zaten şurada. Yani şu an büyüleyemiyoruz ama. Aphernix shitpost yirmi iki lira yollamış. Oğlum bu, bu YouTube hesabı mı vardı bir de? Kapı sayacı on dört. Yanlışlıkla geçmiş. Kapıyı kırsak mı? <laughs> Kapıyı kırsak mı ya? Abi dur. Şeker kamışı satmıyorsun değil mi? Maalesef. Maalesef. YouTube yeni açtım, kabusun olacağım abi.
Y T yeni açtım kabusun olacağım aphernix, üç.
Az daha kapıdan geçiyordum. Hemen çitlerim varsa onları alıyorum. Ee, alanı büyütmek istiyorduk. En son onu yapacaktık. Deli gibi odunumuz var bu arada. Huş fidanı da çıkarmıştık. Evi yapalım mı chat? Evi düzenleyelim mi? Hemen şu karşı tarafı ayarladıktan sonra evi huş ağaçlarıyla düzenleyecektik. Onu yapalım bence. Yani şurası gibi mi olsa? Bilmiyorum ya. Neyse neyse, köşelerden devam abi biz. Şurayı hemen kapatsam. Buradan çıkarlar mı? Çıkmazlar herhalde. Hedefin kaç abone veya hedefin var mı? Valla bir, bir, bir milyon olalım arkadaşlar. Bir sonrasına bakarız. bir milyon abone olsak fena olmaz ama. Ve çitlerimiz yetmeyecek galiba maalesef. Hadi üç, altı, yedi. Evet, altı çıksaydı fazladan olmayacaktı çitimiz ama şimdi üreteceğiz. Yapacak bir şey yok. Neyse, şurayı ayarlayalım en azından. Aradan çıkmış olur. Her kapıdan geçtiğimde yüz tane şınav çekseydim nasıl kaslı vücudum olurdu ama. Yani mükemmel. Neyse neyse tamam. Tarifi karıştırmıyorum değil mi diyecektim. Evet, karıştırmıyormuşum. Tamam, dokuz tane. iki tanesi fazladan kalacak. Ama yapacak bir şey yok. Bu arada YouTube'dan izleyenler yayını beğenmeyi unutmayın. Çünkü e, dört yüz altmış beğenisi var videonun, yayının. E, bin beğeninin üzerine çıkalım bence. O yüzden beğeni atarsanız çok çok sevinirim. Mutlu olurum. Keyiflenirim. Gece yatakta uyurken bir anda oley be bin beğeni geçti diye bir anda uyanıveririm. Evi düzeltsene, düzelteceğim şimdi. Sonra da köprülere başlarız. Bu bölümün birazcık olayları çevreydi. Yani son bir iki bölümün en azından. Ve bu bölümde çevre olaylarını ayarladığımızda artık yeni farmları yapabiliriz. Farmları yapabiliriz. Ve burayı daha yapmadık. Yani bam bam bam. Bunlar belki arkamı dönene kadar büyür diye hemen yerleştiriyorum. Şuraya değil mi diyeceksiniz? Yani yerleştireceğimiz yer. Hayır, şimdilik buraya yerleştireceğim. Alan daha geniş olsun diye. Trial Chambers kutusundan gürz çıkarttım. Öyle bir şey var mıydı ya? Gürzü kendimiz üretiyorduk sanki. Yanlış da hatırlıyor olabilirim. Katıl şunlara yarıyor. Hemen on beş saniye. Geliyorum. Merhaba yine ben. Biliyor muydun, katıl üyeliği alarak videoları daha erken izleyebilirsin. Yayınlarda ve yorumlarda isminin yanında harika bir rozete sahip olursun. Buradan bütçene göre bir aylık katıl üyeliği satın alabilir ya da hediye edebilirsin. Bu kanala kesinlikle üyelik almalısın. Evet evet. Evet, katıl tam olarak böyle bir şey arkadaşlar. Ve o sırada ben ağaçları kırmaya devam ediyorum. Çünkü bize huş ağacı lazım, evi yapacağız. Yani kısacası öyle artıları var. Tabi olmasanız da videoları erken izleyebiliyorsunuz. Pardon, erken izleyebiliyorsunuz diyorum. Ee, bir gün sonrasında izleyebiliyorsunuz. Çok da sorun değil açıkçası. Neyse, evi yavaştan düzenlemeye başlıyorum ben. Ee, her yeri, yani şu merdiveninden tut bloğuna kadar huş ağacına çevirme işlemlerine başlıyoruz. Tabi envanterimi birazcık toparlamam lazım. Tabi buranın hepsini tek tek ayarlamak çok zor olacak. Farkındayım ama söz verdik. Söz verdik, sözümüzde duracağız. Merdiven yapmamız gerekiyor. Şunları da yerleştiriyorum. Aa, daha buraları da çitlerini ayarlamamız gerekiyor. Hiçbir şey simetrik değil. Yo, simetrik. Her şey simetrik şu an. Biz burayı simetrik olarak yaptık. Sohbette hatta simetrik olmasına dair belgeler imzalandı arkadaşlar. Tamamen bakanlıktan onaylı simetrik belgemiz var. Şunları da yerleştir. Şu iç kısmını da ayarladık mı güzel olacak. Ama renk daha da uydu bence. Ne diyorsunuz? Lan şimdi buradan girmem gerekiyor. Kick'ten geliyorum. Teşekkürler. Kick'ten geliyorum mesajı çok mutlu eder insanı. Hemen şuradan bir tane daha çalışma masası yapıyorum. yüz bin tane çalışma masası oldu ama Durdurulamıyor. Bundan sonra bunları yapacağız zaten. Aynen. Şu alt kısmı bir düzeltelim. Önceki bölümde çok kafaya takmıştı herkes. Neden alt taraf böyle, lütfen düzelt falan demişlerdi. Bence kesinlikle çok daha güzel gözüküyor. Yüzde bir milyon daha iyi. Bu merdiven mi? Merdivenmiş. Bam ve merdiven olarak devam ediyor. Altlarını en son düzelteceğim. Aşağı indiğimizde düzelteceğim. Şu an düzeltemem. Bir de çimlenmeye başladı adalar. O da güzelleşiyor. Zaten biliyorsundur. Gerçek değil. Ha, anlatması, izlemesi güzel olabilir. Anlayabiliyorum. Ama dediğim gibi creepypastalar artık modası geçmiş bir şey benim için. Yani o şekil. Hayat simetrik değil. Ah be. Hayat simetrik değil. Türkiye'de yaşıyor. yirmi yaşında. Aa, burası çok zor. Çok zor. Bugün sözlü vardı. Nasıl geçiyor okul bu arada? Herkes nasıl geçtiğini yazsın bir merak ettim. Lan ara tatil bitti. Okullar açıldı. Yani üzücü bir şey. Yani hem sizin için hem bizim için YouTuber'lar olarak. Çünkü herkes müsait olduğu bir zamanda mis gibi video atıyorsun. Yani bir anda okullar açılıyor. Yani o birazcık sıkıntı maalesef. Kesinlikle çok çok güzel gözüküyor burası. Bence. Ne diyorsunuz? Önceki haline göre yüzde yüz daha iyi. Çöp geçiyor. Mükemmel. İyi. Kötü. Oğlum çok herkes... Neyse. Bir şey diyecektim demeyeceğim. Burası daha güzel olacak. iki B iki T ne zaman? Ee, yani beş bin beğeni olduğunda o video. Ben videoda söyleseydim daha hızlı beş bin beğeni olurdu büyük ihtimalle ama beş bin beğeniyi sadece yazıyla çıkardım. Zaten bitiş ekranının üzerine denk geldi. Bir serinin devam etmesi için beğeni istediğimde insanlar beğeni atarken bir şey demediğimde beğeni atmıyorlar benim kanalda. Yani mesela şu an altı yüz altmış yedi beğeni var. Beğeni atmayanlar bir beğeni atabilir mi desem. Tabii yayını izleyen kişi de az, yarısı Kick'te yarısı burada falan. O da çok bölüyor ama Aşkı Kuşku evin çok güzel. <laughs> Al işte ya. Gene başlıyoruz. yirmi kişi beğendi mesela. Tabii zaten beğenenler de vardır. Sandıkta üç stek kiraz ağacı var ama bize huş ağacı gerekiyor. Minecraft dili ve edebiyatı dersinden sözlü vardı. Evet arkadaşlar, yayının sonuna kadar kalanlardan sözlü vereceğim. Yayından çıkarsanız da sözlüden kalıyorsunuz. Minecraft dili ve edebiyatı dersimizin sözlüsü var bugün. Yayına gelmek mecburiydi. Zaten yayına gelenler hemen modlar alsın abi yoklamamızı. Yatağı boya. Yatağı hangi renge boyayalım? Ya bu da bir soru mu ya? Mora boyayalım da mor rengimiz yok ki. Mor boyayı nasıl elde edebilirim şu an burada? Mesela çiçek çıkarabiliriz kemik tozuyla. Onu uğraşabiliriz ama şu an değil. Şu an değil. Aa, yemeğim bitmiş. Patates. Patates. Patates güzel yemek ya. Vallahi her şeye yakışıyor. beş yüz elli dört bin abonem var. Evet, beş yüz elli dört bin beş yüz elli iki. iki abone daha gelirse beş yüz elli dört beş yüz elli dört olacak. Hadi. iki abone gelir mi? Gelmedi. Aa, bir dakika. Köylü sesi duydum. Havai fişek sesleri duydum. Köylü neredesin? Evi yapıyorduk.
Bir anda neler oldu? Erkek adama pem- pembe sever pembe yatak yapacak. Evet arkadaşlar, bir anda pembe yatak yapma durumu oldu. Sohbetten güzel şeyler, övgüler geldi. Renkleri karıştırabiliyor mu? Evet. Ama mor renk tam olarak nasıl çıkarılıyordu bilmiyorum. Köylüyü de bulamadım. Şu, şu çok rahatsız edici duruyor yalnız. Şuranın üstünde midir acaba ya? Ya başka yerde göremiyorum. Bloğum var mı? Blok blok blok. Yani yeter herhalde bunlar. Bir yukarıya çıkalım hemen. Cam yapacak mısın? Evet, cam da yapacağız. Ama kumumuz çok az. Evet abi, ne satıyorsun? Gene huş fidanı satıyorsun. Eyvallah, güzel. Ama çok da işime yaramaz be bunlar. Aa bir dakika. dokuz tane baruta kırk tane toprak mı? Chat, bunu almamız lazım. Ama aldığım barut, getireceğim şimdi barutları. Bir tane ticaret yapacağız kesin. Sünger al, lazım olur. Sünger satıyor muydu ya? Neyle, neyde satıyordu? Ne karşılığında satıyordu? Hemen onu da alıp gelelim. Köprü yapacaktık. Yapacağız şimdi. Şu evi hemen toparladıktan sonra yapacağız. Barutları al. Oha! Zırh şablonu. Hatta mor mum da gelmiş. Bunlar renk elde edebilir miyiz acaba? Öyle bir şey var mı bilmiyorum. İnce camlar çıkmış. Mor renk yapabiliyorsun. Evet, yapabiliyoruz. Ona uğraşmalı mıyız ama? Evet, iki, dört tane sünger yeter mi? Keşke daha mı fazla alsaydık? Bayağı bir toprak aldık. Abi büyük as. Büyük asabileceğimiz köylü çıkmıyor ki. Tamam, sünger dört tane yeter ya. Ne yapacağız? Sonsuza kadar sünger mi kullanacağız? Ve kırk beşinci seviyeye ulaştık. Güzel. İnşallah bir milyon abone olursun. İnşallah. Teşekkürler. Burası kalmış. Bam bam bam. Bam değil. Nerede? Hah, bam bam. Güzel. Şimdi çatıyı yapmamız lazım. Huş ağaçları yeter mi acaba? Mob farmını yaparken creeper patladı. Kumdan yapmıştım her şeyi, birbirine karıştı. Kumdan farm yaptın? Mob farmı. Wow. Nasıl yaptın? Peki? <laughs> Hani sorması ayıp. Hadi şuraları yaparsın. Bizde de öyle random şeyler kullandık burada. Ee, ve üst kısmını ayarlamayacağım için tahta yaptım. Ya bir daha ellemeyeceğim için. Alt kısmını da tahta yapabiliriz. Tabii bu yayın ona uğraşmam. O birazcık daha sonranın işleri. Daha oyunu bitirmemiz gerekiyor bizim. Bir sürü şey var ya. Peki bir şey soracağım. Evin kötü olduğunu düşünenler vardı. Hem YouTube yorumlarında, Kesit kanalında. Eğer Kesit kanalını izliyorsanız videoyu beğenin arkadaşlar. Abone değilseniz de abone olun. Çünkü Kesit kanalı benim yan kanalım. Abone olmuyor olabilirsiniz. Ee, evi beğenmeyen vardı renginden dolayı. Şu an nasıl mesela? Hala kötü. Nasıl ya? Yo, bence güzel. Daha içinin dizaynını yapmadık arkadaşlar. Sadece dış görünüş olarak. Keşke mor tahta olsaydı. Sizin fikirleriniz videosunda öyle bir şey yaptım. Abi ses gelmiyor. Şimdi dediklerimi iyi dinle. Sesini Sesimin gelmesini sağlayacağız ama iyi dinle, tamam mı? <laughs> Kiraz ağacıyla huş ağacı uyumlu değil. Allah Allah, bence uyumlu ya. Ne bileyim, başka insanların build'lerinde de kullanıldığını gördüm. Benim çok hoşuma gidiyor. Zevkler renkler arkadaşlar, yapacak bir şey yok. <clears throat> Yayınlar kaçta? on dokuz mantıklı diye düşünüyorum. on dokuz mantıklı gibi. Bundan sonra on dokuzda yapabilirim. Adam onu unutmamış. Şurayı da düzeltelim. Bitti galiba yani. Şu huş ağaçlarında, pardon huş ağacı diyorum. Şunları da düzeltsek mi? Emin olmamakla beraber içeride bir şey daha unutmuşuz. Çitleri değiştirelim mi? Tam onu soracaktım. Şurayı düzeltmeye geldim. Onları da değiştirelim ya. Poppy Playtime Chapter dört gelir mi? Hemen Aphernix Poppy Playtime Chapter dört oynuyor videosu yazıyorsun. YouTube'a çıkıyor karşına. Şaka yapmıyorum. Yani gerçekten öyle yazıyorsun ve çıkıyor. Hemen ak diye çektim. Aa, şurayı da ayarlamamışız. Yani çoğu... Aa, kapıdan geçiyordum gene. Çoğu insanın Aphernix Kesit'e attığım veya Kick'te oynadığım oyunlardan haberleri yok maalesef. İşte gelin diye uğraşıyoruz. Ondan sonra neden yüz milyon dokuz yüz kere yayınlarda Kick'e gelin diye söylüyorsun diye bana soruyorsunuz. Evet, bu yüzden. Çünkü çoğu insanın haberi yok. Arkadaşlar ekranın ortasına bakın. Hiçbir şey olmadı az önce. Sorun yok, problem yok. Herkes hayatına devam ediyor. Tamam, burası tatlı ve güzel duruyor. İç dizaynını yapmamız gerekiyor. Hala daha buraya uğraşmadım. Çitleri ayarlayacağız. En son çitler kalmıştı. Ama çitler için de çok fazla huş tahtamız yok. Hmm, ne yapsak ki? Şunların hepsini bir dönüştür. Abi çok karışık envanterim var. Hızlıca şuradan huş, hepsini huşa çevir. Bu kadar yetmeyecek ya. Abi sen ne oynuyorsun? Ee, şu an gördüğün üzere Need for Speed Underground iki oynuyorum. Ee, yarışıyoruz. O şekilde. Birazdan yarışları kazanacağız. Envanter düzenle. Evet, envanteri düzenlememiz gerekiyor. Ve ben neyi kırdım az önce? Ya ben seni burada kırdım. Oraya nasıl gitmiş olabilirsin ki? Hani gerçekten merak ettiğim için soruyorum. Ya bana garezi mi var bu blokların? LoL oynuyorsun, yalan atma. Sadece yanlış cevaplar postu gibi oldu. Arkadaşlar G T A altı çıktı, oynuyoruz, görmüyorsunuz mu ya? Yeni iki B iki T gelir mi? Gelecek, gelecek. Yani beş bin beğeni olmasa da gelecek gibi duruyor. Çünkü çok darlıyor. Ya o videoyu izleyenler mutlu. Devamı gelsin diyor. Ama ben onun saatini yanlış attım. Yani normalde belli bir saatte atmanız gerekiyor. Yani ben, ben her zaman videoları ne zaman atıyorum chat? Bakalım sohbette bilenler var mı? Benim video saatim ne zaman? Günü değil, saati. Evet, çoğu insan doğru bilmiyor. on sekiz on beşte giriyorum arkadaşlar. Doğru tutturan yok. on sekiz diyenler okey gene. Hani yakın. Yakın. Ha, o civarlar sonuçta, yalan yok. on sekizde atmam gereken videoyu on üçte attım o gün.
on üçte attığım için de YouTube dedi ki senin izleyicilerin bu saatte çok da aktif değil. E tamam da ara tatildeyiz hocam. Yani saçmalık. YouTube'un yaptığı zaten burada saçmalık. Hani matematiksel olarak düşünüyor. Evet, matematiksel olarak bu adamın e, istatistik böyle değil. Bu saatlerde aktif değiller. on sekiz gibi aktifler diye düşünüyor. O yüzden güme gitti video. Yani o yüzden beş bin beğeni gelmesini beklemem belki de. O, o, başlarız yaparız. Aa, ben şurayı düzeltecektim. Kaç tane gerekiyor? üç tane mi? Abi kapıdan çık. Hayır, kapıdan çıkmayacağım. Aa, kiraz ağaçları varken şurayı yapsak mı acaba? Aynen aynen düzeltelim. Şurayı artık yapalım da köprülere başlayalım. Köprü yapmak istiyorum ya. Artık şurayı yapalım. Bir de ilk yazıyorlar. İlk yazmalarında sorun yok bence ya. Ne bileyim, insanlar çok sorun olarak görüyor. İlk yazmayın, hayır ilk yazmayın falan yapıyorlar. Ya bilmiyorum, benim açımdan problem olmuyor mesela. Ya tamam, daha düzgün yorum atılmasını ben de isterim. Ama YouTube'da herkes öyle değil. Eğer ki öyleyseniz teşekkürler. Roblox oyna. Roblox'ta Minecraft çakması oyun var mı? Şurayı da tahtalarla doldurmamız gerekiyor. Var var var, çok var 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 var. Tamam, o zaman Roblox'ta öyle bir oyun oynayabilirim videoda. Çakma Minecraft'lar videosunda. Hatta not alayım sizin için. Oynayabilirim, hem Roblox videosu da olmuş olur. Birazcık ucundan ucundan. Reaksiyonlarınıza göre devam eder. Skyblock var. Roblox'ta Minecraft çakması var. Şeyi görmüştüm bir kere. Adam Roblox'ta ve Minecraft'ta aynı sunucuya giriyor. Yani biri hareket ettiğinde diğeri de görüyor. Aynı paketleri yollayabiliyor. İnanılmaz bir olay. Ya nasıl yaptın <laughs> oğlum onu falan. Garip garip şeyler. Roblox'ta Fortnite bile var. Yani oyun yapma oyunu olduktan sonra herkes istediğini de yapabildiğinde. Yani cam eksik bir. Camları düzeltmemiz lazım. Bir de şunu düzeltmemiz gerekiyor. Garip duruyor burada. Köprü için bize çok fazla kamp ateşi gerekiyor. Ama bunu Kick'te devam edip yapacağız arkadaşlar. Yayını kaçırmak istemiyorsanız, yayını izlemek istiyorsanız sohbete attığım Kick bağlantısından gelebilirsiniz. Ee, en azından yayını arkada açık bırakarak da destek olabilirsiniz bana. Eve dekorasyon yap. Köprüleri yapalım. Çevre dekorasyonu bittikten sonra eve girişebiliriz. Pencere sayıcı bin. Evet, pen- pencereden çok fazla kez geçtik. Kemik var mı burada acaba? Kemik varsa hemen büyütürüz bunları. En kötü biz çıkarız kemikleri. Aynen. Eve girerken o bloktan aşağı düşse komik olmaz mı? Valla çok komik olurdu da hiç istemiyorum öyle şeyler ya. Tek bloktan başka ne yapacağız? Valla Survival'a devam ediyoruz. Oynayacağımız bazı oyunlar var. Ki F NAF filmi izledim. Evet, F NAF filmi ve ben. F NAF filmi izledim arkadaşlar. Dünden önce. Filmi izlemeyen ben ve F NAF oynamayan ben. F NAF filmi izledim. Millet yerden yere vurmuş. Yani o kadar lore'una hakim değilim. Ama sıfır beklentiyle girince çok da kötü bir film değilmiş gibi geldi. Beklentim yoktu çünkü. Aa çok iyiymiş, şöyleymiş, böyleymiş demedim. Hmm, peki. <laughs> Hani Daha kötü filmler görmüştüm dedim. Ama millet beğenmemiş anladığım kadarıyla. Yani oyunda da yani en azından F NAF, F NAF birden bahsediyorum. Sonraki oyunlarını oynamadım çünkü. Veya ne olduklarını da bilmiyorum. Yani oturup sadece yüzü bile gözükmeyen bir karakter var ortada yani. Ama filmde çok da korkutucu değil yani oradaki yaratıklar. Evet, evi tamamladık sonunda. Yani süper diyemeyiz ama işimizi görsün yeter ya. Şimdi yapmamız gereken en önemli şeyi yapma zamanı geldi. Burayı kırmak. Burayı kırarken planımızı yapalım. Öncelikle köprü fotoğrafını yayının başlarında gösterdim size. Ee, Ladin'le yapılmış. Ladin'le mi yapalım sizce köprüyü, geçişi? Bizim meşaleye ihtiyacımız var bu arada. Çünkü çiftliğimiz bayağı kalabalıklaşmaya başlamış. Zaten kömürümüz var mı diye bakmaya gideceğim şimdi. Yani hem meşale için hem de kamp ateşi için. Buraya bir yere köylü gelmiş olması lazım. Teftişe geldik. Burada mısın? Aynen buradasın. Şurayı bir tamir edeyim. Merhaba köylü, ne satıyorsun acaba? Az önce hiçbir şey görmediniz chat. Bir tane yatağı, bir tane zümrüt. Ama yeşil yatak olması gerekiyor. İki tane meşe tabela ya da... Ha, bu gezginlerin tüm gün kalması için bunları yapmamız gerekiyor. İyi de çok da gerek yok abi yani. Sen durmasan da problem etmem açıkçası. Kömürlerin hepsini topla. Ortadan da kömür almamız gerekiyor. Ne kadar yapabiliyoruz kamp ateşi? Çubukları al. Tahta ladinleri kullanalım. Bol bol ladini zaten bulmuştuk. Kaç tane yapılıyor? on tane. on tane hayatta yetmez bize. Ha, ben bunları dönüştürdüm o yüzden. Bunları dönüştürdüm. Daha fazla yapabiliyoruz. Niye dönüştürdüm ki? Alışkanlık. kırk iki tane yapabiliyoruz. Hepsini yapıyorum ya. Hepsini yapıyorum. En kötü yakacak olarak tahtaları kullanırız. Çünkü lazım olacak bunlar. Kamp ateşlerini yerleştirdikten sonra yol olarak kullanacağız. Sürüm söyler misin? bir nokta yirmi bir nokta dörtteyiz. Selam, iyi yayınlar. Teşekkür ederim. Hoş geldin. Bugün on K blok olur mu? Valla burayı kırmaya başlasak oluruz ki bu bölümde olmayı birazcık hedefliyorum aslında chat. Normalde bu arada köprü iki bloklukmuş ama biz üç blokluk yapacağız. Ve bunun karşılığında ne olacak biliyor musunuz mu? Daha fazla kamp ateşi harcayacağız. Daha köprü inşaatına yeni başlıyoruz. Kaç bölüm sonra? İyi Builders'ın yetenek var. O sırada yan ekranımdaki köprü <laughs> build. <laughs> Hı hı. İşçi Mert, işçi Mert, işçisin işçi kal. Nasıl bir köprü yapacaksın gösterir misin? Yayının başında gösterdim, sarıp bakabilirsin aslında da. Şu an buna odaklandım ya, ekranı değiştirmekle uğraşmayayım. Daha çok gerekiyor bunlardan. Aa, ters olacak ki böyle. Ya uğraştıracağım mı beni? Lan yumurtaları da alalım. Oğlum bayağı fazla oldu bunlar ha. Canavar farmı yap. Oğlum o kadar hızlıyım ki adam canavar farmı yap dediği anda yaptık. Vallahi of, çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Işık hızında hallediyoruz. Burayı nasıl yapacağız bu arada? Mesela ben buraya kamp ateşini yerleştirdim. Yanına koyduğumda açısı değişecek. O yüzden bizim tamamen damla taşla kaplamamız gerekiyor burayı. Önce güvenlik. Abone ol lan köylüsü. Evet, çok uzaklarda ama Duyabilecek miyiz? Şu an köylüye bağlanıyoruz. Evet evet doğru söylüyorsun. Aynen. İyi dedin. İyi dedin. Vallahi hiç aklıma da gelmemişti. Bir anda iyi konuştu bu adam. üç, dört, beş. Eyvah. Çok büyük bir sorunumuz var şu an. Simetrik değil. Şu an simetriklikte bir sıkıntı yok. Bakın. beş blok, beş blok. Yani tam ortasından çit indirmemiz gerekiyordu. Ama öyle bir şey yapmayacağız. on iki blok olduğunu düşünürsek buraya koyarız. Buraya koyarız. Tamam, gene çözeriz ya onu. Orada damla taş kalacak mı? Yok yok, burayı şey yapacağız. Değiştireceğiz. Kamp ateşi yaptık. Kamp ateşleriyle ayarlayacağız. Sadece bunun üzerine yerleştirebilmek için bir alan diye düşündüm. Ama ama uğraştığımız farklı şeyler var. Benden yirmi bir aldım, tavsiyen nedir? Çalış. Şu an kendimi şey gibi hissettim. Motivasyon sayfaları gibi. Moralim mi bozuk? Tam moralini düzelt. Şimdi adam buraya yerleştirmiş. Çit kapısıyla abi bunun üstünde yapmamız gerekiyor bence ya. Böyle yarım gibi kalacak. Yarım gibi kalmasını da istemiyorum. Senin için kick indirdim. Teşekkür ederim. Eyvallah, hoş geldin. Hepsini tek tek köprü yapacak mısın? Evet. Word edit yükleyip bir anda yapsam hileci, hileci, abonelikten çıkıyoruz falan derler. İki blok, iki blok gitmiş. Kötü mü? Nasıl kötü bağladım ya? Yok aga, bence güzeldi. İyiydi. Yani buralar mantıklı gibi. Bir de aşağı düşmesen. Şuralara daha fenerler gerekiyor. Burayı kırmak da zor olacak bu arada. <laughs> Aphernix kopya çekiyor. Yandan bakıyorum. Dedim zaten. Oğlum benim build yeteneğim çok kötü ya. Yani söylemeye gerek bile yok. Bakarak yapıyorum. Videolarda da çok build yaptığım söylenemez ama yaptığımda oradan bakıyorum. Kopyacı. Tabii. Evet, birazcık öyle. Ben bu arada nedense oraya gidip yapıyorum da buradan yapsak ya. Evet, nöron, nöronlar çalıştı bir yandan. Boşver, herkes builder olacak değil. İşte bu bakış açısı süper bir bakış açısı. Ben de katılıyorum buna. Herkes her şeyi çok iyi yapacak gibi düşünüyorlar. Ama yok. Herkes her konuda iyi olamaz. Yani süper bir şey olmadı. Çünkü hani normalde burada suyun olması gerekiyor. Ve suya doğru inmesi gerekiyor bunların. Böyle havada durması saçma. Yani birleştirebiliriz, bağlayabiliriz ama bilemedim. Aa, düşmüyoruz. Ona göre düşünmüşler. Abi ama bir şey diyeceğim. Bunun üstünde yapalım bence. Adam üstüne göre yapmış. Niye açık kapıdan girmiyorsun? Yayına hoş geldin. Ya bu köprü bilemedim ya. Hani fotoğrafta çok çok daha güzel gözüküyor. Su falan da var ya. Buraya aynısını yapınca güzel durmadı bence. Yani alttan bağlasak bile şu kolonları saçma duracak her türlü yani. Tam fener koymuş, üstünü kapatmış. Eyvallah. Ya da suyla dolduralım her yeri. Nasıl? Bence kötü duruyor. Ne zaman bitecek? Daha üstünü yapmamız gerekiyor gözükene göre ama yapsak mı yapmasak mı diye düşünüyorum. Kapıdan geçmemenin sebebi nedir? Bu bizim aramızda yaptığımız çok büyük bir şakaya dayanıyor arkadaşlar. Hatta yirmi yedi yıldır bu şaka üzerinde düşünüyoruz. O yüzden Bunları daha iyi anlayabilmek için yayınlara katılmanız daha mantıklı olacaktır. Bence taş köprü daha iyi. O şeyden değil mi? Basamaktan yaptığımız. Sonraki yayın ne zaman? Yani şeyden duyuruyorum. Instagram kanalından. Instagram kanalına da katılabilirsiniz bu arada. Sohbete attım. yirmi yıl, yirmi yedi yıldır yaşamıyorsun. Ya abi ifşalamayın diyorum sohbette. Çatır çatır ifşalıyorlar ya. altmış tane kömürümüz varmış bizim bu arada. Kırma kapıyı. Birazcık sert oldu ama. Şuraya tutturur muyum? Hadi. Ve bom. Görmediniz. Görmediniz. Hadi. Aynen. Aynen ineği vurduk be. Hadi. Çıktı mı acaba tavuk ya? Yumurtadan inek çıktı. Evet. Şok şok şok. Çıkış bu arada güzel. Hani build olarak şu an dediğim gibi gözüktüğü güzel olmasa da buradan çıkmak, ilerlemek hiç takılmıyoruz. O konuda hoşuma gitti. Camları koyunca kapı sayacı sonsuz olacak. Evet. Tamam. Yukarıyı ayarlıyorum ya. Yapıyorum. Ne olacaksa olsun. Yorumlarda herkes bizi şişe dizecek ama buraya da fener yerleştirmiş. Bunlarla uğraşmak yerine normalce oyunu bitirsem bitmişti. Ama zevki kalır mı öyle? Yani başladığımız base'i geliştirmek, daha da büyük bir hale getirmek, gelişim hissiyatını hem izleyici hem kendine vermek dediğiniz gibi çok daha hızlı bitebilirdi bu serüven. Şimdi kamp ateşini yerleştir. Altına hemen bir tane fener. Yolu yapmaya devam. Yani üzerine yaprak falan da yerleştirmişler. Biz de yapabiliriz belki öyle şeyler. Rafli'nin yanındaki çember ve kılıç ne anlama geliyor? Eğer ki ona sataşırsan o kılıcı kullanabilir anlamına geliyor. Bitmemesi senin işine gelir. Yok ya, böyle çok uzun olması serilerin. Kamp ateşleriyle kebap mı yapacaksın? Keşke ya. Şu an karnım acıktı bak. Bak şu an karnımı acıktırdın. Herkese kebap mı ısmarlıyorsun? Hayır, o zaman sonsuza dek sus. Lütfen, yoksa hepimiz acıkacağız bir anda. Şunları da dönüştür. Daha fazla yapmamız gerekiyor. Odun gitmesin ruh. Aa, mantıklı da ruh kumumuz var mı? Ruh kumumuz var aslında, olabilir. bir milyon olur musun? <laughs> Hemen oluyorum. Buradan kafayı vura vura geçeceğiz galiba birazcık. Simetrik oldu mu abi? Oldu da güzel oldu mu emin değilim ya. Çünkü su yok ya şurada, havada duruyor garip bir şekilde. Arayı neyle doldurmuş? Arayı bir şeyle doldurmamış. Dümdüz. Ha, şu da olabilir. Arayı normal kapatırım. Ya dümdüz olmasındansa bu devam eder böyle. En azından bir katman katmış oluruz oraya. Sesin çok güzel, teşekkürler. Hemen bir tane şarkı yapmalıyım. Ee, geçen Türkiye'de bir şarkı yasaklanmış. Hemen onun ikincisini çıkarmak için kollarımı sıvadım arkadaşlar. Başlıyoruz. Başlıyoruz. Tamam, buraya da koyuyoruz. Ve okey gibi ya. En azından karşı tarafa geçerken böyle bir köprüden geçmek şuna göre daha iyi. Ne diyorsunuz be? Yani şu alt kısım kesinlikle kötü duruyor. Kırsam mı diye düşünüyorum. En azından şuralar olmadan daha mı şık gözükür? Bir hemen kırıp deneyelim. Bir, bir şeyler yanlış hissettirmiyor mu size de? Tamam, şunu da kır ve Bum. Bakalım aynı yere gidiyorum. Şimdi nasıl gözükecek? Abi karnımız acıktı ya. Bakalım böyle nasılmış? Böyle daha iyi duruyor bu arada. Şuraya yumuşak bir geçiş lazım sadece. Şunların çıkması çok daha güzel oldu. Aşağıda su olsa daha güzel olabilirdi. Yanlış anlamı tren vagonlarına benziyor. Evet, birazcık benziyor gerçekten de. Tur teknesine benziyor. Herkes bir şeye benzetiyor. Su olsa altında ve altını sal şekline getirsek evet, tur teknesine benziyor. Evet, sandık odası yaptık bu arada. Akvaryum mu? Nasıl akvaryum? Ne demek akvaryum? Bence kiraz yap, yap koyu meşe değil. Bu meşe ama koyu meşe değil. Koyu meşe daha da koyu. Kaplumbağa kaskı çok yakışıyor. Bence de çok güzel duruyor lan. Şimdi taşları yerleştirelim. Bu seri kaç bölümde biter? İnan bilmiyorum. Şu araya bir tane bundan. altı yüz bin abone olmayı düşünüyor musun? Düşünüyorum da olan yok. Ya yani olduran yok diyeyim daha doğrusu. God Bridge yapabiliyorum. Bazen çok iyi yapıyorum, bazen hiç yapamıyorum. Öyle arada geliyor. Hardcore eşittir golem farmının gazabı. Maalesef ya. Şimdi burası üç blok gitmiş, çit koymuşuz. üç blok çiti koyduk. üç bloğu yerleştiriyorum. Burayı biz bir blok uzakta mı yapmışız acaba? Merak ettim. bir, iki, üç, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Çok önemli değil ya. Hepsinin eşit olmasına gerek yok burada. Şöyle yaparız. Ortası bunun üç blok olur. Diğerinin iki blok olur. Yani çok da hayat meyat meselesi değil. Kamp ateşi de gerekiyor daha bize. Evet, köprülerin temellerini attık en azından şimdilik. Fena durmuyorlar. Hani dört köprü de hazırlandığında tabii çok fazla kamp ateşi gerekiyor. Uğraşmamız gerekiyor. Ve bu bölümde onu yapamadık. Çünkü yayında çok ilginç şeyler yaşandı bu, bu yayında. Yayınları kaçırmak istemiyorsanız da Kick slash Aphernix'ten yayınlara gelebilirsiniz. Açıklamada zaten linki var. Kanala da abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.